Evet dostlar, bir şiirimi seslendirmek istiyorum yine. Dostun Kelâmı. Samsun'dan bir selam gelince senden, ilham olur bana dostun kelamı. Sözler incisidir derinden gelen, yürekten süzülen dostun kelamı. Hece on bir olur, durak altı beş. Mısralar tutuşur sanki bir ateş. Gönüle en yakın sadık bir sırtaş. Dertlere şifadır o sırlı ateş. Kaz Dağı'ndan eser zeytin yelleri, anlatır denize bildiği dilleri. Martılar seslenir engine karşı, fısıldar bizlere sevginin dilleri. Ömür bir rüyadır, an gelir biter. Gerçeğin tohumu gönülde biter. Ne mal ne mülk kalır ne de gam keder. İyi bir hatıra her şeyden biter. Zaman bir nehirmiş durmadan akan, her anı bir damla gönülde kalan. Bazen bir fırtına canları yakan, bazen de bir liman sığınak olan. Gülmek de bizlere, ağlamak da var. Kah olur kışımız, kah olur bahar. Dar günde umudu etmeyiz biz dar. Dostun sohbetiyle gönül bahtiyar. İyilik edene kötülük gelmez. Vefalı olan dost hatırını silmez. Kem söz söyleyenin yüzü hiç gülmez. Kalpler bir olunca sırt yere gelmez. Kul Hasani der ki, budur muradım. Dostlukla anılsın her zaman adım. Bu dünya hanından geçerken bir gün, yadigar kalsın bu tatlı feryadım. Hasan Belek, on sıfır altı iki bin yirmi beş, Akçay.